Sayın izleyiciler, Cavit Dal'ın çiftliğindeyiz. Burada hayvancılıkla uğraşan bir abimiz var. Burada köpeklerini sizlerle tanıtacağım. Birçok köpek var. Güzel damızlıklar, güzel soylar. Şimdi sıradan başlıyoruz. Merhaba Cavit Bey. Burada Bahattin abimiz yardım edecek mikrofon konusunda.
Cavit Bey merhaba.
Merhaba.
Elimizdeki e, köpeğin adı nedir?
Elimizde köpeğin adı Ayı.
Ayı. Cinsi nedir?
Ayı gibi de hakikaten.
Maşallah, evet, ayı gibi hakikaten. E, cinsi nedir?
Ee,
Soyu nedir bu acaba köpeğin?
bu Anadolu çoban köpeği. Ee, babası Aksaraylı efsane.
Evet.
Aksaraylı duman soyu.
Evet. Meşhur soylar, meşhur soylarda.
Köpek me meşhur soylardan.
Evet, re- rengi de benziyor. E, kaç kilo köpeğimiz?
Şu an seksen kilo falan var. yetmiş beş seksen kilo civarında var.
Yü- yüksekliği
Yüksekliği seksen beş santim.
seksen beş santim. Diğer köpeğimiz
Diğer köpeğimiz ismi Kapan.
Kapan. Evet. Ka- ka- kapan hangi soydan?
Ee, Kapan da e, Aksaray'dan aldık.
Evet.
Sevdiğimiz bir abiden. Onu da damızlık aldık.
Evet.
Yavrularını almak için. Zaten damızlık yapıyoruz biz bu işi.
Evet. Ya isteyenler sizden bunların soyundan yavru alabilir.
İsteyenlere bunların soyundan yavru verebiliriz yani.
Çerkezköy'de Cavit Dal'a başvurabilirsiniz bunlarla alakalı.
Evet.
Ee, bu köpeğimizin soyu nedir? Hangi soydan geliyor?
Bu köpeğimiz de George'lardan.
Evet.
Ee, yavru isteyen olursa yavrusu da mevcut elimizde, verebiliriz.
Tamam.
He.
Çok güzel. Di- diğer diğerlerine geçelim. Evet. Hadi.
Tam kaldı.
Evet. Bence aşağı doğru onların yanına yanaştıralım bunu. Bu, onların yanına yanaştıralım, hem de şey yapmış olur, daha iyi olur yani. Evet. Bu eniğimiz.
Enik var herhalde.
Bir tane eniğimiz var herhalde burada. Kaç aylık bu?
Bu enimiz sekiz aylık.
sekiz aylık. Bu, bu hangi soydan?
Bu karaların soyundan, Abdullah karaların soyundan.
Kara, karaların soyundan.
Karanın torunu olur kendisi.
Evet. Me, me, annesi de Saddam'ın kızı.
Annesi de Saddam'ın kızı. Aynen.
Meşhur soylardan, karalardan. E, sekiz, sekiz aylık bir. Evet. Diğerlerine bakalım yanda.
Bu boylu olacak herhalde değil mi?
Bu bay, bayağı boyu olacak herhalde. doksan üzerinde olacak öyle gözüküyor.
Şu an seksen beş santim var, sekiz aylık.
sekiz aylık seksen beş santim. Evet. Bu diğer yavrular.
Bunlar da e, Selçuk Köknel'in balyozun encekleri.
Evet.
Anneleri de Çakır'ın kızı.
Ay, Mercedes soyu da var herhalde değil mi bunlarda?
Babası Mercedes'in oğlu.
Mercedes soyundan bunlar aynı zamanda.
Bunlar da Mercedes soyundan.
Güncel köpeklerden Selçuk Gökmen'in balyozun enikleri bunlar da. Dişi eniklerimiz.
Dişi eniklerimiz.
Evet.
Bu, bu nazlı dişimiz var.
Şimdi sırada nazlı dişimiz var.
Boyu seksen beş santim.
Evet. Bu hangi soydan?
Ee, şu an hamile.
Evet.
Ee, bu da Çakır'ın soyundan.
Şeyden, Aksaraylı Çakır'ın.
Aksaraylı Çakır'ın soyundan.
Evet.
Aksaraylı Çak Aksaraylı Çakır'dan hamile.
Kimden, kimden hamile acaba?
Aksaraylı Çakır'dan. Şu an Aksaray.
Baba tarafı da zaten çakır.
Evet.
Tarafı da mı çakır?
Ba- baba tarafı da Çakır.
O taraftan, evet.
Anne tarafı da Çakır yani. Şu an Çakır'dan hamile.
İki taraftan. Di.
Bu dişi çok kalın bir dişi. Şöyle bir çekeyim ben de.
Evet.
Düzgün de fizikli.
Boy çok da güzel enik düşüyor dişine.
Evet.
Gel, gel.
Yandaki diğer dişimiz
Bu e, Lodos'un kızı oluyor kendi.
Lodos'un Lodos'un kızıymış.
Ze- Zeki dayının Lodos'un kızı.
Evet.
Babası yurt dışına gitti.
Evet. Güzel bir dişi. Bu da, yani buradaki en büyük dişi.
En büyük dişim bu herhalde değil mi?
Evet.
En büyük dişim şu an çiftlikte bu.
Maşallah ya.
seksen beş santim var. Bu net seksen beş seksen beş.
seksen sekiz santim ve Türkiye'deki sayılı dişilerden yani.
Kiloyu hiç tartıyor musunuz abi?
Ki, ki, kilo tartıyor musunuz?
Kiloyu tartıyorum. Arada bir tartıyorum. Yani yaz ayı olunca biraz çektiler kendilerini ama kışı normalde ya doksan kiloyu buluyorlar. Dişilerim de buluyor yani.
Böyle sırtını çevirebilir miyiz? Sırtını göstereyim ben. Gerçekten çok kalın.
Gel.
Şuradan gel böyle.
Gel abi. Gel.
Görüp işkembesi falan da çok. Gebe değil değil mi bu?
Yok şu an değil.
Gel, şu an değil.
Ye, yeni yavrudan çıktı.
Yavrudan çıktı iki ay önce.
Ya bu zayıf hali galiba.
Evet, evet.
Ufak.
Gerçekten mi?
Yani kışın doksan kiloyu buluyor yani.
Bu köpeğin zayıf hali mi bu?
Bu zayıf hali şu an.
Ay maşallah.
Tabii tabii. Ben, ben de, bende var resmi.
Kışın da nasip olursa çekeriz.
Yaşı kaç bu köpeğin?
Şu, şu an üç buçuk yaşında.
Çok güzel dişi maşallah.
Güzel dişi maşallah. Çok iyi. Hem boylu postlu.
Ya gördüğüm en büyük dişilerden bu.
Da damızlığı çok iyi bir dişi.
Gel bakayım gel. Arkadaşlar böyle bir dişi yok ya.
Gel.
Yani Cavit Dal'ın dişileri hepsi özel damızlık dişiler yani. Hepsi belli soylara dayanıyor.
Orada da bir erkek var, büyük bir erkek.
Burada da bir erkek var.
Şöyle köpeği benim tarafıma alabilirsen.
Gel. Gel babuş. Gel. Babuş.
Arkaya değil de ön tarafa, benim tarafa.
Hı, şöyle geçelim.
Benim tarafıma. Cavit abi diğer tarafa git.
Tamam. Şöyle yapalım. Evet.
Bu köpek neyin nesi abi?
Diğer köpeğimiz kafesteki olan köpek.
Ee, bu da kendi köpeklerimizin ırkı.
Evet.
Anadolu çoban köpeği. Damızlığı güzel.
Evet.
Ee, dişilerle çiftleştirip yavrularını alıyorum.
Evet.
Şu anki kilosu da tahmini yüz kilo var yani. Şu, evet.
Öyle mi?
Aşağı yukarı.
Şu an tartmıyoruz.
yüz kilo mu? Şöyle karşısına getirir misin? Bir dikilsin göreyim abi.
seksen sekiz santim boyu.
Evet.
Boş. Gel.
Bahattin abi.
Of.
Maşallah çok cüsseli ya.
Evet. Hiç um- umursamıyor dersin. <laughs>
Bu,
Alışıklar birbirine herhalde.
Evet.
bunlar alışıklar birbirine.
Evet.
Köpekler
Gel gel.
Diğer dişi değil. Mesela bak bak istersen. Dişi olur.
Ha, dişi mi?
Yok onda. Aha, ufak dişi.
dişi.
E tamam, şöyle uzaktan göstereyim onu o zaman.
Evet.
O da candar soyu değil mi?
Saddam'ın kızı.
Bu da, bu da candar soyu.
Annesi Candar'ın torunu, babası Saddam, Ahtım'ın katilin oğlu.
Evet.
Anladım. Ha, Saddam vardı.
Bir de o.
Saddam var.
Bir de bir de bir de bir de ona bakalım.
Ha, Saddam'ı atladık. Şöyle köpeğin yürüyüşünü çekeyim ben.
Evet. Evet. Bu meydana alışık. Daha önce Akın Akın'ın şeyine de gitmişti daha önce.
Yarışmasına öyle mi?
Yarışmaya gitmişti, evet.
Ha, o yüzden e, güzel rahat yürüyor yani.
Orada rahat yürüyor. Alışık.
Saddam yatıyor herhalde ha?
Evet. Şimdi onu
Meşhur Saddam'ı da bir çıkartalım. Şöyle ben size etrafı çekeyim bu arada. Diğer köpekler de var burada.
geliyor arkadan. Heh. Bunu da çıkaralım.
Maşallah her yer köpek.
Daha bir de sürüde olanlar var. on dört on beş on dört on beş tane.
Sürüde olanlar var. Ee, burada büyük baş, küçük baş değil mi?
<laughs> Hepsi var. Koyun, keçi, mal, mesela bak şurada Maltız keçiler var.
Tabii bir de öğlen sıcağında geldik.
Tabii. Biraz hayvanlar o yüzden keyifsizler yani. Bak kafesten çıkmak istemiyor sıcaktan dolayı.
Yaşlı bir köpek değil mi bu?
Tabii Saddam bayağı yaşlı. Yani aşağı yukarı dokuz yaşlarında. Tüye girmiş sezon olarak. İyi bir damızlık getir.
Çıkarayım mı?
Çıkar abi. Zaten ya- yaşlı köpek ama meşhur bir köpek. Gösterelim Saddam'ı.
Evet.
Hem damızlığıyla hem kalitesiyle değil mi?
Evet. Tabii.
Kendini kanıtlamış köpek.
Biraz anlatabilir misin Cavit abi köpeği?
Ha?
Evet, biraz.
Köpeği biraz anlatabilir misin? Yani bu bunun aslı nereden geliyor aslında?
Bunun e, aslı Denizli'den geliyor. Babası e, Ahtım'ın katilin oğlu. E, kendisinin çok iyi damızlığı vardır. E,
Tabii gençliğinde koca bir köpekmiş değil mi?
Aynen.
yani şu an çökmüş hali sekiz dokuz yaşında var yani sekiz dokuz yaş arası var şu an yaşı.
Hala damızlık yapıyor mu?
Hala damızlık yapıyor. Şu an dişilerimiz de bundan hamile.
Evet.
Ee, yavru almak isteyene temin edebiliriz yani.
Yavruları da güzel. Zaten fiziği de düzgün.
Yavruları da güzel.
Düzgün.
Dişleri falan nasıl?
Fiziği de. Dişleri yaşlandı biraz. E,
Tabii.
Yani yakından gözükebiliyor.
Dişleri
Görünüyor, görünüyor. Tamam.
iyi, dişleri de iyi şu an yani.
Hı hı.
Rengi mengi çok güzel maşallah.
Fena değil, evet.
Çok güzel.
Evet.
Baş
Damızlığı da çok.
Tüy, tüylü.
damızlığınız yani değil mi bu aslında?
Baş damızlığımız.
Evet. İlk damızlıklardan.
Çi- çiftliğimizin gülü bu yani.
<laughs> Aynen. Aynen öyle.
Yani
İnşallah daha uzun ömürlü olur da yavrularını alırsınız.
inşallah inşallah. Yavrularını aldık da hala da almaya devam ediyoruz.
Evet.
Maşallah eee, şu an yaz olduğuna biraz çekti kendini. Biraz da yaşlı.
Evet.
İnşallah kışa eee, daha iyi olacak.
Çoban köpeklerinin hepsinin yazın sıkıntısı bu. Hepsi zayıflıyor.
Yani yoksa etle besliyoruz.
İster istemez.
Sürekli et veriyoruz köpeklerimize.
Ne, neyle besliyorsunuz köpekleri?
Çorbalık veriyoruz. Mezbahadan sakatat alıyoruz. Yani zaten ekmek yemiyor bizim köpeklerimiz.
Zaten hayvancı olduğunuz için kolaylıkla bu, temin edebiliyorsunuz.
Yani eee mezbahadan sürekli sakatat alıyorum. Arada değişiklik yapıyoruz. Çorbalık alıyoruz. Yani bıkmasınlar diye.
Evet.
Daha hiç ek- daha hiç ekmek yemediler yani.
Ara ara değişiyor. Ek, ekmek yok. <laughs> Evet.
Peki Cavit Bey, en sevdiğiniz köpek hangisi burada?
Şu an çiftliğimde en iyi damızlığım Saddam yani.
Şöyle kafasını bir daha gösterebilirsek.
Evet.
Gel, gel bakayım Saddam.
Çevirelim.
En iyi, en sevdiğiniz köpek bu yani.
E, en sevdiğimiz, en iyi damızlığımız bu yani.
E, emekler aynı zamanda.
Emektarımız İnşallah artık ölene kadar kapımızda, Allah nasip ederse.
Meşhur Saddam'ı gösteriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şu an dokuz yaşında. Yine de iyi çiftleşebiliyor. Sürüyle de gidebiliyor.
Öyle mi? Sürüye de gidiyor mu şu anda?
Gidiyor gidiyor. Sürüye de salıyoruz.
Güzel maşallah. Demek ki daha enerjisi var.
Var var var. Çok şükür. İyi yani. E, koyunlara gidenler var.
Diğer onlar da akşamları geliyorlar genelde.
E, onlar da gölgede yatıyorlar.
Evet.
Şu an yani e, bir kırk elli tane kadar köpeğimiz mevcut çiftlikte.
Ay maşallah.
Sa bakımı da zor.
Bakımı da zordur bunların.
Sadece yavru alıp satıyoruz. E, hayvanlara gönderiyoruz, ineklere gönderiyoruz, koyunlara gönderiyoruz. Şu an koyunlar zaten çiftlikte değil, başka merada kalıyor. Onların da yanlarında köpeklerimiz var.
Teşekkür.
İnşallah kışa da tekrar görüşürüz. Daha iyi durumda da gö- gösterebiliriz yani.
İnşallah hayvanları daha formdayken tekrar çekeriz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.